Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Sevgili kardeşlerim, dedik ki, istedik, arzu ettik ki değerli, kıymetli kardeşlerimizle bayramlaşalım. Allahü Teala Hazretleri bu Kurban Bayramınızı hayırlı, uğurlu, mübarek eylesin. Rabbim Kurban Bayramımızı hayırlara vesile kılsın. Bu koronavirüsünün kalkmasına vesile kılsın. Yapmış olduğumuz ibadetleri kabul buyursun. Kesmiş olduğumuz kurbanlarımızı kabul buyursun Rabbim inşallah. Tabii e, biliyoruz ki sevgili kardeşlerim, Kurban Bayramı gerçekten önemli, önemli e, bayramlardan bir tanesi. Önemli ibadetlerden bir tanesi. Gerçekten hem e, Kurban Bayramı var, hem ortada kurbanımız var. Kurbana bir para veriyoruz, kurban alıyoruz ve bunun yanında kurbanımızla uğraşıyoruz. Meşe kaçtı. <clears throat> Alacağımız zaman e, bir sıkıntı var ortada ve aldıktan sonra kesme hususunda bakıyoruz ki hayvanı götüremiyoruz. Götüreceğimiz zaman e, sıkıntılar var. Sıkıntılara mazhar kalıyoruz. Bakıyoruz ki bu hususta kesen kişi elini kesebiliyor. Keserken hayvan kalkıyor, bazılarına e, sıkıntı verebiliyor. Mesela şu anda bulunduğumuz Rize'de İkizdere <clears throat> Rüzgarlı köyündeyiz, oradayız. E, ve bakıyoruz ki orada kurban kesildiği zaman hayvan, o hayvan <clears throat> ayağıyla kurban kesecek olan kişinin gözüne e, tekmeyi vuruyor, gözü şişiyor. Yani sıkıntılar çok. O yüzden kurban ibadeti gerçekten çok önemli bir ibadet. Hem maddi olarak hem <clears throat> bu sıkıntılar hususunda hem de bir de yeme hususunda da güzel. Ama şimdi bu sıkıntılara mazhar kalacaksınız ama şimdi etleriniz hazırdır. Dolapta e, etleriniz hazır bulundu. Şimdi kebap yapanlar var, pikniğe gidenler var, et var. Etlerinizi aldınız. E, pikniğe, o yanıya, bu yanıya gidiyorsunuz. Allah mübarek etsin. Çünkü siz bunlara layıksınız. Yani hem maddi olarak para verdi, hem sıkıntılara mazhar kaldınız, kestiniz. Bazıları da hiç sıkıntılara mazhar kalmadan e, Kur'an kurslarına, medreselere hibe ettiler, yurt dışına hibe ettiler. Onlara da yine teşekkür ediyoruz. Rabbim onlardan da razı olsun inşallah diyoruz sevgili kardeşlerim.
Evet, Mikail kardeşimiz diyor ki amin hocam, Allah razı olsun diyor. Ee, sizin de bayramınız mübarek olsun. Tebrik ederiz diyor. Allah razı olsun. Selamun aleyküm hocam. Bakü'den izliyoruz. Rabbim sizden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz Ay Yıldız kardeşim. Hocam e, kurban etini üç gün <clears throat> üç gün geçse dağıtmasak, verdiğimiz kişiyi görmesek, bir hafta sonra versek olur mu? E, bunda bir beis yok. Yani illa kurban etini kurban günleri içinde dağıtmak yani şart değil. E, sonra da dağıtılabilir. Çünkü kurban günleri içinde siz nasıl o fakire verebildiğiniz gibi başkaları da veriyor. Burada bir sıkıntı yok. Eğer gerçekten saklayabiliyorsanız, saklayıp kurbandan sonra verebiliyorsanız daha makbule girecek. Çünkü kurban içinde zaten başkaları da veriyor. Ondan sonra e, o et bittikten sonra yine verecek olursanız bu daha güzel olur. E şimdi yani kişiye ulaşamadınız. Bayram günlerinde veremedi. Bayramdan sonra verebilir. Yani onda herhangi bir beis yok. Verilebilir e, sevgili kardeşlerim. Evet. <clears throat> Allah razı olsun. Oğlum İsmail'e e, dua etsen inşallah. Evet, Allah'ım e, İsmail oğlunuzun yardımcısı olsun. Rabbim sıkıntılarını gidersin. Hayırlısıyla isteklerini yerine getirsin inşallah e, deriz. Bu şekilde yani kurban hadisesinde sevgili kardeşlerim, kurbanlarınızı kestiniz. Taksim etme hususunda nasıl bir e, taksim yapmamız lazım? Nasıl bir yol izlememiz lazım belki dersiniz bu hususta. Yani burada yapmamız gerekli faziletli olan kurban etini üçe bölmemiz, üçe ayırmamız, bu faziletli olan, üstün olan budur. Üçe ayırmamız. Bir hissesini kendinize, bir hissesini, bir hissenizi komşulara, diğerlerine fakirlere e, dağıtmanız, medreselere vermeniz, dağıtmanız sizin açınızdan güzel olacaktır, uygun olacaktır. Yani burada faziletli olan budur. Ama kişi diyelim ki siz evinizde kalabalıksınız, <clears throat> fazla da durumunuz iyi değil. E, bu hususta hiç dağıtmasanız da bunda herhangi bir günah olmaz. En azından yani biraz da verirsiniz. E, bu hususta buzdolabına korsunuz, yavaş yavaş yersiniz. E, bu şekilde yapabilirsiniz. Bunda herhangi bir e, beis yok sevgili kardeşlerim. Evet, Allah'ım razı olsun. Rabbim sizleri iki cihanda aziz eylesin. Sıkıntılarınızı e, gidersin güzel kardeşlerim. Yani bu Ramazan e, Bayramındaki yapmış olduğumuz ibadetler nasıl faziletli üstünse, işte bu bayramdaki de ibadetlerimiz böyle üstün olacaktır. Yani her şeyiyle e, faziletlidir. Çünkü bir yanda e, kurban ibadetleriniz var. E, bakıyorsunuz derilerinizi camiye veriyorsunuz, Kur'an kursuna veriyorsunuz. Bu hususta yardımcı oldunuz. Bayramlaşma hadiseleri var. Allah'ım razı olsun güzel kardeşlerim. Tabii burada <clears throat> şu şöyle bir soru da çok soruluyor. Yani hatta bugün bir soru da geldi. Ya ben kurbanımı e, bu sene hanıma e, hanım kesse benim kurbanıma olur mu? Hanıma kestirmiş. Şimdi sevgili kardeşlerim, para kimdeyse, zenginlik kimdeyse, altın para, ticaret malı kimdeyse o zengindir. Kurban ona vaciptir. O kurbanını kesecek. Şimdi burada kurban ona vacip oluyor. Eğer siz zenginseniz, maddi durumunuz bir koca olarak siz zenginseniz size vaciptir. Hanımınız zenginse hanımınıza vaciptir. Size vacip olduğu halde hanıma kestirecek olursanız bu caiz olmaz. Ancak sizin adınıza vekaleten o kesebilir. Sizin adınıza vekaleten kesebilir. Onu vekil tayin edersiniz, kestirirsiniz. Ancak yok, e, siz kendi adınıza kesmeyip de hanımınızın adına kestirecek olursanız bu caiz olmaz. Bunu bir sefer bilelim. Bu hassasiyeti gözetelim sevgili kardeşlerim. Evet, ahkam zahire hayırlı bayramlar hocam diyor. Allah razı olsun, size de hayırlı bayramlar. Rabbim nice bayramlar geçirmeyi e, Rabbim hepimize nasip ve müyesser eylesin. Tabii bu günler önemli günler. Bu günlerimizin e, kıymetini, değerini bilmek lazım. E, akraba ziyaretleri tabii ki e, yapılacak. Yapılacağımız zaman sosyal mesafe, maske, bunları e, muhafaza edelim. Bunlara dikkat edelim. Allah'ım razı olsun güzel kardeşlerim. Evet. Tabii <clears throat> bir de çok sorulan sorulardan bir tanesi, biz yurt dışına, Diyanete olsun, diğer kurumlara olsun kurbanlarımızı verdik. Ancak vekalet sesli olarak ben kurban vekaletimi vermedim. Sadece form doldurdum. Bu form doldurma vekalet yerine geçer mi diye soruyorlar. Sevgili kardeşlerim, burada formu doldurmak, o doldurup orada parayı yatırmak, bunlar bir nevi vekalet vermektir. Bir nevi izin vermektir. Yani benim kurbanımı kes, ben sana vekalet verdim demektir. Bu lafız da olabildiği gibi yazıyla da e, yazma şekliyle, mesaj yoluyla da gönderebiliriz sevgili kardeşlerim. Allah'ım razı olsun. Yani bir bayramlaşma hususunda dedik ki e, biraz e, kardeşlerimizle bugün bayramlaşalım, e, bayramlaşma hadisesini yapalım diye e, böyle canlı program yaptık. E, Rabbim razı olsun. Rabbim sizleri e, iki cihanda aziz eylesin. İnşallah tabii ki yarın yine e, canlı e, fıkıh programımız olacaktır. İnşallah orada e, buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim.